Arya çabuk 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 çabuk. Arya koş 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 koş. <laughs> Koş Arya koş, abla geldi, abla geldi, koş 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 koş. <laughs> Koş kızım koş koş. <laughs> Ay ay ay. Arya çabuk gel. Arya koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Oy. Arya mamalar yedi, büyüdü. Büyüdü Arya, büyüdü. <laughs> Arya koş. Oo, aferin sana. <laughs> Büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Arya gel salıncağa da binelim. Arya salıncağa da binelim gel. Bak çok güzel salıncak var. Ay çabuk Arya, sen de sen de sen de. Çabuk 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 çabuk. Yakala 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 abiyi. Abi bekle de. <laughs> Arya çabuk çabuk. Abla da kayıyor. Bak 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 Arya çabuk. Oy çabuk Arya çabuk. Oy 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 oy. Arya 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 Arya. Ay ay ay. <laughs> Oy. Ay koş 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 koş. <laughs> Ay. Arya bak, abiyle abla yoruldu, bak sen ne kadar güçlüsün ya. Çünkü sen mamalar yedin değil mi? <laughs> Arya bak sen mama yiyorsun, büyüyorsun kocaman. Koş aç aç aç. Arya gel salıncağa binelim, salıncak salıncak. <laughs> Gel salıncağa binelim. Arya. Arya gel. <laughs> Arya koş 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 koş. Arya çabuk çabuk geliyor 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 geliyor. Geliyor çabuk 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 Arya çabuk. Oy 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 çok hızlı benim kızım. <laughs> Ay. Arya hadi salıncağa binelim kızım.
Arya gel. Gel hadi gel. Gel salıncağa binelim gel. Arya hadi koş. Arya. Hey kaç kaç koş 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 koş. <laughs> Arya çabuk Arya. Arya koş. Koş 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 koş. Koş gel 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 gel. <laughs> Oy koş ablayla abi yakala. Yakala yakala yakala. <laughs> Oy. Arya çabuk gel çabuk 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 Arya. Arya bak geliyor geliyor çabuk çabuk bak. Bak abiyle abla burada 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 gel. Gel buradalar. <laughs> Kaç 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 kaç. Hey! <laughs> Arya hadi gel Arya. Gel salıncağa binelim. Arya koş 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 koş. Arya. Arya gel. Arya çabuk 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 Arya. Ay koş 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 koş. Kaç kaç. Hey!